Ee, birinci sorumuz hocam. Oruçlu olan bir kimse kulağına ilaç veya su akıtılırsa bunun orucu bozulur mu? Veya gözüne ilaç akıtı kimse damla akıtan kimsenin orucu da bir zarar gelir mi diye böyle bir soru hocam.
Kulağa akıtılan su veya ilaç orucu bozar mı?
Evet hocam. Orucu bozar mı?
E, kulak ile boğaz arasında bir kanal mevcuttur. Bu kanalı kapatan kulak zarı vardır.
Evet hocam.
Kulak zarından dolayı, kulak zarı bu kanalı kapattığından dolayı kulağa akıtılan su veya yağ gibi sıvı şeyler mideye ulaşmamakta. Dolayısıyla orucu bozmaz. Hatta kulak zarı delik olsa bile. Ancak kulak zarı delik olduğu zaman kulak yıkanırsa o zaman oruca zarar verir. Oruç bozulur diyoruz.
Evet hocam. Peki o ilacın e, tadını ağzından hissederse hocam?
O ilaç, yani kulağa akıtılan o ilaç, e, velev ki diyelim birazcık e, gitse dahi o zaten orada e, emiliyor. Emildiğinden dolayı mideye kadar ulaşmamakta. Ulaşsa da ona zarar vermemektedir.
Evet hocam.
Ee, esasında orucu bozan, daha doğrusu başta bunu söylememiz gerekiyordu. Orucu bozan üç tane ana etken vardır. Birisi yemektir, birisi içmektir, diğeri de cimadır.
Evet hocam.
Orucu bozanlar esas bunlardır. Yemek gerçekten bir şey yemek, gerçekten bir şey içmek ve bir de münasebet Ramazan ayında.
Evet hocam.
Burada yemek içmek manası da yoktur.
Evet.
Yani kitaplarımızda geçiyor ve bütün alimler de burada ittifak etmişlerdir. Mesela birisi abdest aldıktan sonra ağzına suyu verdikten sonra bir ağza bir ıslaklık kalır abdest suyunun etkisinden dolayı.
Evet hocam.
Onu yutarsa oruca zarar verir mi vermez mi? El cevap, oruca zarar vermez.
Vermez.
Bunu bütün alimler burada ittifak halindedirler.
Evet.
E peki orada bir şeyler kalıyor mu? Bir şeyler kalıyor değil mi?
Alo.
Ağzımıza su aldığımız zaman bir şeyler kalıyor. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri Ramazan-ı Şerif'te e, ağzını misvaklamış.
E, misvak e, kırıntıları, misvakın tadı vardır, kırıntıları vardır.
Tadı vardır yine ki.
Ve alimlerimiz diyorlar yani ufak tefek misvak kırıntıları falan yutulduğu zaman buna zarar vermeyecektir.
Evet hocam.
Aynı zamanda e, Büyük İslam ilmihalinde geçtiğini hatırlıyorum ben. Yani bir insanın ağzında diyor bir mercimek, bir nohut tanesi kadar bir yiyecek kalsa dişlerin arasında, sonra onu ne yapsa, onu çiğnese, onu çiğnese, çiğnese tamamen e, ve böylece yutsa oruca zarar vermez.
Evet hocam. Yok.
Çünkü burada hakiki iftar yoktur diyor.
Evet. Evet hocam.
Hakiki iftar ne demek? Hakikaten bir şey yememiş, içmemiştir. Dolayısıyla kulak meselesi bu şekildedir.
Evet hocam.
Göz meselesine gelince, yani göze damlatılan damla orucu bozar mı bozmaz mı? Bu da aynı şekildedir. Ne demek aynı şekilde? Yani gözden e, göze damlatılan damla şeye gelinceye kadar, aşağıya gelinceye kadar orada o burun cidarında emilmektedir.
Evet hocam.
Emildiği zaman zaten emilmeden önce diyorlar ki doktorlar, uzman doktorlar, göze damla damlatılır damlatılmaz bir miktarı gözü kırpmakla dışarı gider. Bir miktar dışarı akıtılır.
Evet.
Kalan bir miktarı da o, o miktarını söylüyorlar. Tıp ilmi olarak, doktorluk ilmi olarak o ne kadar çıktı, ne kadar kaldığını onu da söylüyorlar. Dolayısıyla o çok az bir şey orada aşağı doğru iner ki o da ona zarar vermez.
O da oruca zarar vermiyor.
Yani göze damlatılan göze damlatılan e, damla orucu bozmaz diyoruz.
Evet. Tamam hocam.
Anlaşılır herhalde bu mesele.
Mesela anlaşıldı hocam bunda.
Peki.
Evet.